Buraya.
Köprü başına bir kişi, bir kişi buraya, bir kişi buraya. Bakayım.
Bir anda çıktı bunu da siktim bu şey yapacağım.
Hı. Millet millet
Dolu. Dolu. <laughs> Berege var. Ben hiç bakmadım. Berege bizi sövüyor muydu kanka?
Okan vurmadık mı sizinkileri?
Sövüyordu değil mi? Ha?
Militer atlayan var mı lan gelenlerden?
Vardır abi. Ya da bilmiyorum ki. SMG atlıyordu. SMG var mı buralarda?
Var.
Tamam, SMG buralar bir yer atlıyor ya.
Siz niye buraya geldiniz lan?
Ya militer atlıyor ya militeri.
Hı.
Burada bak Uaz var, alın Uaz'ı. Alo. İleride.
Abi Oğuz'u satsana.
Soldan şey yapacağız.
SMG bu köprüye oynuyordu ama oynamaz bu maç.
Atarım ki topu. Burada da Uaz var.
Ben de bandaj varmış.
M4 alırım. M4'ün direkt full.
Oğlum mis gibi rüya görüyordum ya. Ben sizi görüyordum ha. Kaza falan yapmıştım ama.
Ben rüyamda 1v4 atmıştım la bir kere.
<laughs> 1 ve 4 be. SMG adam vuruyor lan.
Ben de Uaz alacağım ya.
Militeri atlamamış herhalde. Ya da atlamıştır tamam. Kıyıcı mı be? <laughs> Yani yanlışlıkla yaptım abi. <laughs> Allah. Aynen.
Yukarıdaki evlere doğru oynasana, ben bıraktım Toros oraya. Bu solda da şey var, Uaz var.
Aynen. Benzin az olan alsın. Oyunu öğretiyor bana oyun ya. Bu tepe boş. Alt evlere bakacağım. Yani kapılar kapalı gibi boş.
Girin.
Evlere değil ya. Ruins'e doğru oynayacağız.
Bir boost çiçeğim geliyor.
Fazla scope olan var mı bu arada amına koyayım?
Yok bende.
4 var sadece onda.
Got 3'ü sana atayım, 4'ü bana atsana.
Evler boş gibi.
Ne?
3 atayım sana, bana 4 at.
Tamam. Ben de M4 at zannettim. Bende M4 yok amına. Nasıl?
Bende de yok. DP var, bir de Uzi var.
Buraya girelim abi. Devam mı?
Bir iki dakika bakın buraya. Bana da scope lazım. Enerji falan.
Tamam.
Bir M4'üm olsa direkt full ya. M4 atarım. Dedi. Bak burada açılı var.
Dur lan şu susturucuyu alayım AK'yi. Üst katta açılı var.
Soldaki evlere dikkat edin.
Önce girek. Ay.
Buraya bütün M4 şeylerini atıyorum. Full M4 atıyorum buraya.
Okan burada kit falan var. İki tane kit var.
Mermi de atıyorum. Mermi de attım.
Alırım.
Full komp.
Ben alırım.
Açılı ne bok var.
Abi Ha. Pompalıyım. Açılı ve M4 dipçiği var bu botta. Yemezsin. Ah atmıştım var ya alev gizli. O kartona.
Aşağıdaki evler dolu.
Aynen.
Oha ne yapmış lan, kaç araç var orada.
Oyunum dondu zaten.
Aşağıdan da rotasyon gidiyor. Onlar da köprüden geçiyorlar.
Bizim geçeceğimiz köprü.
Solda gel, solda en sol Tokilerin köprüsünden geçelim.
Geliyor.
Ben şu Toros'a geçeceğim.
Benim de benzin az ama yeter ya.
Allah.
Geçeceğimiz yere kadar.
Ben galiba sıçtım.
Yavaş sıkın lan. Evet. Çıktım ben.
Ananı sik.
Birazdan bizim gibi rotate eden adamın olabilir gelebilir. Sanki bir şey gördüm arkada.
Bu önümüzdeki tokilerin oraya doğru geçsin arkaya Okan. Buradaki tokileri alın.
Aracı evet, koyayım.
Yani namlu ağzı mı istiyordun sen?
I got supplies.
Hatta alan.
İki kişi oynasın ön tokilere.
Oynuyorum.
Buradan adam gelebilir ya.
Kıyıdakiler ama.
Hemen buraya önümüze doğru oynayın, şuraya doğru sarıya.
İşaretinize gidiyorum. Tamam. Oynuyorum.
Oynayın siz, ben şeyine geç, Tokis'ine geç. Ya tepedeki Toki'ye geç.
Erhan bu köprüden araç gelse sen.
Hospital'daki adam hala orada bekliyor mu cidden ya?
Watch out. Watch out.
Bana sıkanlar işte hospital'da.
Watch out.
Buradan.
Marked a location.
Evet, soldan da sıkan var.
Marked a location.
Buradan da var. Şurada adam. Ya işaret atmıyor ya.
Enemies ahead.
Nice.
Şurası.
Enemies ahead.
Bunlar 3 kişi bu arada galiba.
Soldaki. Bütün tokiler dolu ya. Bizim önümüzdeki yol karşısı. Sağ sol her taraf.
Kaldır onu.
Uf, çok iyi.
Çok güzel be.
Şimdi karşı taraftan gelecekler. Bu köprüden gelecek de bana bir kişinin gelmesi lazım.
Geliyorum abi, ben sana geliyorum.
Ceset sen ne görüyorsun değil mi bizimki? Ben diğer tarafa bakacağım. Tamam.
Siz de birbirinize fazla uzak durmayın şey. İkiniz aranızda aynen.
Yo ben kimseye sıkmıyorum. Yatıyorum burada sadece. Geleyim isterseniz daha.
Yo, aranızda bayağı mesafe var. Adam madam puşlar naklanırsan kaldırma imkanımız yok.
Tamam geliyorum. Fena fight var önde. Buraya geçiyorum.
Geliyor, geliyor.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Watch out!
Sık. <laughs> Se- <laughs> Bomba iyi mi attınız?
Uf. Tam ağzına attım da oturmadı ya. O öldü mü?
Oğlum adam öldü lan, öldü öldü.
Öldü.
O şoför vurduktan sonra araba kendisi gitti ama geliyor geliyor, bir tane daha geliyor köprüde.
<laughs>
Ha, geliyor geliyor, sağ sol yapa yapa geliyor.
Bak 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 bak. Durdu durdu.
Durdu.
Durdu lan. Dur dur.
Alayım tekerleklerini. Ha geliyor yo.
Geliyor iki araç.
Dur dur, geliyor geliyor.
Geri döndü. Geri döndü. Bir tanesi de. Ne yapıyor lan bunlar?
Loot'u gördü onlar, loot'u. Yol şeyde öldü ya.
Ha oraya cover yaptılar.
Bunlar kendilerine cover yapıyor.
Ama ben smoke'u göremiyorum.
Bende de gözükmüyor.
Bende de smoke yok.
Watch out!
Gördüm adamı da.
Koşuyor.
Dur.
Aa, adam arkalarında adam var bunların.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Sık sık sık. Diğeri hala orada.
Vurdum baya.
Öteki de geliyor.
Atlayacak atlayacak.
Atladı atladı.
Suya mı atladı?
Atladı aynen. Yok. Orada vuracağım şimdi.
Hayır, arabadan atladı.
Mermi değiştiriyorum.
Watch out!
Şu üçlüye geçeyim mi abi ben?
Watch out!
Geç geç geç, görürsün. Smoke, sağdan smoke at istersen bir tane. Okan alandasınız siz.
Burada.
Bu adam var. Köprüde hala adam var mı?
Var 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 var.
Aşağı atladı. Bir tane şeyde.
Bunların arkası da var galiba. Bunlar arkasını tutuyor.
Suya atladı. Suya mı atladı o?
Suya atladı. Biri suya atladı.
Orada başka adam var mı hala? Benim mermi almam lazım.
Adam dolu burada lan.
BTI BRG var. BTI ile BRG.
Suya atladı lan o Kamil.
Ama kafasını çıkarmıyor. Ha çıkardı. Öldü biri. Sudan.
Tamam, ben loot almam lazım.
Biri erken atladı galiba. O kıyıdan mıyıdan çıkabilir bak. Dikkatli. Ben sağdan vurdum birini.
Ben alandayım.
Bizim gitmemiz lazım.
Önümdeki tokiler de alan. Benim yerim.
Araç sağımda araçlar geliyor.
Köprüde hala adam var. Nerede?
Headshot var buggy'nin. Buggy var. Buggy var.
Helal.
Öldüler öldüler.
İkisini de headshot vurdum. Bize geçelim. Allah. Soldan yiyor. Kıyıdan adamlar çıkacak.
Gördüm onu ben. Şurada. Benim buraya oynadı bir tanesi.
Nerede öldü bunlar ya?
Altımda şu an.
Hah burada.
Senin altında mı?
Aynen. Arka tokiye çıkacağım.
Tamam, alandayız. Smoke var içeride iki tane. Dur şunu da içeyim de alayım.
Çıktım. Adam şuradaki şeyde bak.
Alan çok iyi.
Of, çok güzel.
Alan çok iyi. O kadar geç geçersen köprü.
Bu köprüdekiler kıyıda o zaman.
Aynen. Büyük.
Kıyıdalar, kıyıdalar.
Kıyı fightlıyor lan. Kıyı fightlıyor.
Kıyı öldü, kıyı öldü, kıyı öldü.
BRG öldü. Şey var.
BRG öldü.
BTI var. BTI var orada.
Aynen.
Kıyıda.
Kıyıda işte iki tane.
Çok çatıda durmayak da.
Watch out!
Önümde adam var benim. 2-3 kişi attı. Ben geri çıkayım bir tık bomba atarım.
Karşıdaki Tokyo'ya geçtim.
Marked a location.
Bir tanesi de önümde.
Enemies ahead!
Smoklamış onlar la orayı.
Watch out!
Bomba geldi. Yo yo durmayın.
Lan önümdeki Toki'de adam var, önümdeki Toki'de. İçeride pusuyor.
Diyoruz ya kanka.
Oğlum bütün tüm tokiler dolu dedin. Aa, smoke attı. Kıyı smoke attı.
Naklayacakmış sen bomba atıyor.
Düştü bir tane. Bir tane düştü.
Sana geliyor ceset. Alandayım.
Düştü.
Helal.
Sol tokilere geçmemiz lazım önümüze. Dolu mu önümüz?
Değil. Sollar dolu değil, sağımız dolu.
Değil.
Yani öyle biliyorum.
Soldaki evlere geçmemiz lazım. Soldaki ufaklara geçmemiz lazım, ufaklara.
Marked a location.
Smoke'ları atın.
Üçlü tarafına kafa geldi. Ben alandayım, bana gelebilirsiniz. Bizim Tokiler alanda.
Ben de alandayım.
Arka sağımız var bizim en son.
Geldim ben. Ceset yanındayım.
Duvar alanda lan.
Atladılar, bizi oynuyorlar.
Atladı. Altımızda.
Birine çok yedi, biri çok yedi.
Düştü bir. Düştü bir. Bir tane daha orada. Orada orada.
Bir dakika, bir dakika.
Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum. Kitteyim. Kitteyim.
Karşı evde ben bombayı bayılmadım. Vurdum adama baya.
Ben kilitleyim.
Karşı evde adam.
Tuttum. Tuttum ben.
Cam basıyor büyük ihtimal şu an. Basmıştır hatta.
Molotov. Yanlış attı. Molotov bitsin, ben de çıkıyorum buradan.
Bu baygını aldınız mı siz?
Ben de çıkacağım. Seri çık.
Atladı.
Atladı.
Atladı geliyor.
Aldım.
Varayla varayla.
İçeride, içeride, içeride spot.
Vurdum. Canı bir içeride.
I got supplies. Enemies ahead.
Şurada.
Helal.
Helal.
Şöyle gel, böyle gel, böyle gel.
Seri tutmanız lazım. Basacaklar büyük ihtimal.
Ceset gel.
Burayı tutmamız lazım. Burayı tutmamız lazım. Alan burası. Önümüzde alan.
Aynen onlar da alan büyük ihtimal. Bomba yiyebiliriz. Bence 4 kişi avantajlıyız. Adamlar 4 kişi sanmam. Bir tek. Solda.
3 katlı da adam olması lazım.
Aynen aynen aynen.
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 Çatıda. Çatı sesi geldi.
Ufakta da adam var. Sağdaki ufak var ya.
Şurada da var.
Marked a location.
Nereye düşürdüm?
Biri nak içeride.
Marked a location.
İki nak.
El bombasına düştü.
Biri altımıza girdi.
Tanesi bizim altta. Altta.
Gelin altta. Sağında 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 sağında.
Burada.
Sağa vurdum.
Öldü.
Helal.
Gitteyim.
2 2 2 kaldı. 2 kaldı.
Benim içeri girmem lazım.
Geliyor.
Ben girdim.
Kitleyim.
Duvarda mı o?
Galiba hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
İçeri bomba geldi. Patlatamadı.
Bomba geldi galiba.
Düştü bir.
Helal.
Gel oyna.
Bilmiyorum diğerini.
Kitle olabilir.
Soldakinin ufağın tuvalet odasına.
Burada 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 burada.
Nice. Oğlum kaç kilo aldık amına koyayım.
Bende 4 var.
Ben.